Romantik.
Evet, ödülü aldık.
Evet.
Hemen sizi de yakaladık efendim.
Şükürler olsun. Artık yirmi altı yıl oldu. Alışığız tabii. Şükürler olsun ama ben uzun bir zamandır ödül törenlerine gelmiyordum. Çünkü artık ödül törenlerinin böyle bir e, gerçekten cılkı çıkmıştı.
Özellikle son iki senede bayağı işte çöpe atılanlar vesaire satışa çıkartılanlar bayağı bir...
Yani son son üç son üç senede dört senede e, herhalde dünyanın hiçbir ülkesinde Türkiye kadar ödül töreni zaten düzenlenmiyordur. E, artık böyle bir kazanç kapısı gibi oldu insanlar ödül törenleri. Bir sponsor bulup işte beş altı tane ünlü getireceğiz deyip böyle bir yalandan ödül törenleri.
Ama bu gece bu gece mu, tamamen müzikle alakalı ve medyayla alakalı.
Ben hiç hiçbirine katılmıyorum. Yok, burası gerçekten böyle aynen hem müzikle alakalı olduğu için hem çok önemli insanlar geldi ve gerçekten o oylarla e, seçildiği için. O yüzden benim için önemli bir e, geceydi. Önemli bir ödüldü. Teşekkür ederim. Layık gören herkese.
Hayırlı olsun diyelim ödül için ama sahne konuşmanız ödülden daha çok konuşulacak gibi. Çünkü yarın sabah uyandığınızda T T olabilirsiniz. Çünkü özellikle biraz e, e, oğlunuzla ilgili büyüdükten sonra e, fantazi kısmı
Yok ya, o kadar da ama. Hasan Can'ı görünce aklıma geldi. Hayır. <laughs> Evet. Gerçekten öyle ama. Yani üç altı kelebek var evde. Ee, işte MİOP ödülleri var. En çok albüm satan, yılın en çok e, dinlenen şarkısı falan ödülleri var. Önemli ödüller bunlar. Ama o ödüllerin e, yüzde sekseninde yılın en iyi fantezi <laughs> şarkıcısı yazıyor. Dedim ki yani onu geçen gün düşündüm, hani Burak büyüyecek, okuma yazmayı öğrenecek. İşte babacığım ödül aldın mı? Aldım oğlum, bak işte baba burada <laughs> yılın fantezi erkeği yazıyor yani, ne alaka?
falan. Artık kendiniz için değil de işte çocuklar için e, yaşamak böyle bir şey midir efendim?
E tabi öyle.
Çünkü onlar için olumsuz olacak her şeyi düşü, düşünüyorsunuz artık detayları.
Onlara güzel bir miras bırakabilmek. Yani ben ben bu mesleğe de ilk girdiğimde hep oydu benim amacım. Yani çok ünlü olmak, çok tanınmak, işten işe koşmak. Tabii ki bunlar e, çok güzel şey. E, ve herkes beni konuşsun, herkes beni şey yapsın. Her, konuşulmak çok kolay biliyor musun? Yani şurada iki laf ederim, üç hafta konuşurlar. E, konuşulmak çok kolay ama önemli olan iyi konuşulmak, iyi bahsedilmek, iyi bir şeyler yapabilmek. E, şükürler olsun. Onların başını öne eğdirecek bir hatam ya da herhangi bir şeyim olmadı veya ailemin. Önemli olan o.
Sonda da son dakikada Fenerbahçe ile ilgili de bir açıklama geldi. Aziz Başkan'la ilgili.
Yok, temennimiz tabii ki kongre üyeleri seçecek de ben zaten e, sosyal medyamdan da şey yap. Ya ben Fenerbahçeliyim. Bu Fenerbahçelilik hastalığı bana babamdan geçti. Yapacak hiçbir şey yok. Eskiden bizim zamanımızda doksanlı yıllarda derlerdi ki tuttuğun takımı söyleme. İşte tuttuğun takımı söylersen hayranın azalır. İşte başka takımlardan olan insanlar seni dinlemez falan. Ee, ben onu bile o dönemler yapamamıştım, becerememiştim. O konuda bir politik değilim. Ve bunu hep söylüyorum. Yani Fenerbahçe başkanı benim babam olsa Babamla eğer Fenerbahçe şampiyon olamıyorsa, e, babamla Fenerbahçe başarısızsa ben babama da yönetim <laughs> istifa diye bağırırım yani, anladın mı? O yüzden Fenerbahçe başkanının e, şu olması bu olması çok önemli değil. Önemli olan, hep bu arada başarıyla e, başarıya odaklı bir taraftar değilim tabii. Ama sonuçta sonuçta burada e, uzun yıllardır gelen bir başarısızlık var.
Fanatiyim diyorsunuz biz.
Her sene Fenerbahçe şampiyon tabii ki olmayacak. Ama en azından bir iki üç senede bir Fenerbahçe şampiyon olsun yani.
O zaman şu an bu seneyi de şöyle bir yuvarlak değerlendirmesini yapar mısınız Fenerbahçe için? Önümüzde de derbi var.
Vallahi bu, bu, bu sene çok güzel gittik her sene gibi. Bizim şeyimiz şu. Biz e, bu sene o sene diye başlıyoruz. Ondan sonra geliyor diyoruz. Süper takım diyoruz. Harika diyoruz. Sonra Mart ayı gibi <laughs> bir şeyler başlıyor.
Diğer taraftan da Mayıslar bizimdir diyorlar ama efendim.
Nisan, Nisan'da bir, başka bir şey oluyor. Mayıs'ta olay bitiyor.
Bu Mayıs ayında var mı bir şey efendim Fenerbahçeliler için?
Vallahi bilmiyorum. Bence finali getiremiyoruz yani şey gibi. Ee, tavşan kaplumbağa hikayesi gibi. Hızlı koşup ondan sonra evet.
Erken düşüyoruz. Evet, program devam ediyor. Onun yanı sıra sahnelerde de ara ara alıyorsunuz.
Ediyor ediyor. Çok, çok, çok güzel gidiyor. Program da, program da çok güzel gidiyor. Sahneler de e, şükürler olsun güzel gidiyor.
Hafta sonu bir düğündeydiniz galiba. Bazı sanatçılar da vardı. Maral Hanım'ı gördüm yanınızda.
Ha evet, evet o bir şeydi. Ee, çok yakın bir abimin kızının düğünüydü. Oraya uğramıştım.